Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gabar'dan kritik haber geldi. Düşman çatlatacak gelişme. Değerli izleyenler, enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için yapılan çalışmalar tam gaz devam ediyor. Gabar'daki Şehit Aybüke Yalçın bir kuyusunda halihazırda günlük bin iki yüz elli varil üretim sürerken silahın sınırlarının belirlenmesi amacıyla Şay petrol sahasına çok sayıda tespit ve üretim kuyusunun lokasyon belirleme çalışmaları tamamlandı. T P A O'nun hedefi sahadan günlük yüz bin varil üretime ulaşarak Türkiye'nin toplam üretimini yalnızca bu sahanın katkısıyla iki katından daha fazla artırmak. T P A O yüzde yüz sahibi olduğu bu sahalarda iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında yeni keşif amaçlı kuyuların sondajını da yapacak. Nisan ayı sonunda Şırnak'ın Gabar bölgesindeki Şehit Aybüke Yalçın bir kuyusunda iki bin yedi yüz yetmiş bir metre derinlikte sondaj yapılmış ve arama kırk bir A P I graviteli hafif petrol içeren rezervuar keşfiyle sonuçlanmıştı. T P A O Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Melihan Bilgin, Şehit Aybüke Yalçın sahasının keşif kuyularını kazacağız, rezervuarın sınırlarını anlayacağız. Bundan sonra Aybüke Yalçın kuyusunda da ağırlıklı işimiz bu sahayı nasıl genişletebileceğimiz demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.